Fes'e dün gece geldik. Saat on bir otuz treniyle kaldığımız otelin sokakları çok dar yerlerde gece gerçekten. Ama bize burayı getiren kişiler dedi ki ya burası güvenli, merak etmeyin, sorun yok, rahat olun. Sürekli uyardılar. Çünkü gece karşılaştığımız tipler gerçekten böyle tuhaf tuhaf tipler vardı sokaklarda. Ee, böyle Ankara'nın meşhur ismini vermeyin bazı mahallelerine girer gibi. Fakat sorun olmadan geldik. Ee, yani kalacağımız oda çok iyi değildi. Gerçekten klima falan var ama ciddi anlamda soğuktu. Klimayı açtırdık. Fakat fiyat performans olarak ancak bu kadar olur. Yani kişi başı gece dört yüz liraya böyle bir yer olur. Kaldığımız yerin terası. Burada dar dedikleri işte bahçeli, iç bahçesi olmayan iç avlulu küçük yerler. Merkezde bir yer ancak küçük turistik yerlere çevirmişler. Kahvaltı var dediler. Bakalım var mı, nasıl, bekliyoruz, merak ediyoruz.
How much? Um, how uh, how they travel? Uh, what they?
How many days?
How many days uh, travel in Morocco?
Uh, to the, yesterday was the first time, but just with in Fez.
Kahvaltımız geldi.
Like we're going to Atlas and one night on the desert
Gördüğünüz gibi nane çayı var.
Hmm.
Meyve suyu var.
because.
Fes'teyiz. Fes dünyanın en fazla sokağına sahip illerinden birisi. dokuz, yaklaşık dokuz bin sokağı olduğu söyleniyor. Labirent gibi hepsi. Fes'in geneli böyle ama burada gerçekten daha çok e, dar sokaklar var. Konakladığımız yerden ayrılıyoruz. Konaklamamız yaklaşık bizim tam olarak yirmi euro civarında tuttu. Kahvaltı dahildi. Çok iyi değildi ama fiyat performans vardı. Konaklayacağınız yerlerle ilgili ailecek geliyorsanız bu limiti yükseltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Veya sadece merkeze yakın daire bir artı bir kiralasanız daha mantıklı olur. Ama yok, tek geliyorsanız veya bir arkadaşınızla gelecekseniz standardınızı kendiniz durumunuza göre belirleyebilirsiniz. Şimdi gideceğimiz yerleri haritadan işaretledik. Karaviyyin Medresesi, Üniversitesi, dünyanın ilk üniversitelerinden birisi. Orayı ve e, türbeleri işaretledik. Tabakhane var Fes'te.
Jinan Sebil'e gidiyoruz. Bakalım rotamız Fes. Fes'te ilk durağımız Kraliyet Sarayı. Eski Kraliyet Sarayı doğrusu bin iki yüz yetmiş altıda yapılmış. Burada mahkemelerin, idari ofislerin döneminde yer aldığı bir yer. Şu anda kapıları kapalı, içerisi gezilemiyor. Şehrin çarşısından yukarı çıktığınızda büyük bir meydan ve yanında Kraliyet Sarayı var. Fes'in ara sokaklarında sanki bir oyun labirentinin içerisinde gibisiniz. Fantastik bir havası var ama böyle hep çıkamayacak, dönecekmişsiniz gibi bir izlenimi var. Motorlar hiç eksik olmuyor. Daha önce de söylemiştik. Adreslerinizi çoğu zaman konumlarınız karıştığı için kaybediyorsunuz ama bir şekilde sizi hep meydana ya da gideceğiniz yere çıkarıyor. En fazla birkaç saat fazla yürüyorsunuz. Nihayet Fes'te leyleği havada gördük. Leyleklerinin çok olduğunu duymuştuk. Bir tane bulduk. Mellah Mahallesi'ne gidiyoruz. Eski bir Yahudi mahallesiymiş. Bakalım görün dediler mutlaka nasıl bir yer. Sonra inşallah Karaviyyin Medresesi'ne geçeceğiz. Çocuklar her yerde aynı kavga ediyorlar. Fes'te dikkatimi çeken kuyumcular çok fazla. Diğer şehirlere göre, gezdiğimiz mahallelere göre çok sayıda kuyumcu var. Ali Hocam burası Tahtakale gibi.
Ha, evet evet burası da güzelmiş. Değişik.
Burası mı acaba Mellah Mahallesi?
Ee, daha varmış. Bir beş dakikamız var. Ama bu sokakta canlı, güzel.
Yine bir sonu görünmeyen tünele girdik.
Polis. Burası Mellah Mahallesi çarşısı. Aslında çok bir farkı yok. İlla görmeniz gereken bir yer değil. O sinagogda girişte yirmi beş dirhem istiyorlar. Bizdeki yüz T L civarında. Boş yere paranızı kaptırmayın. Şehrin her bir tarafı böyle surlarla, kale tarzı surlarla çevrili. Burası da Mellah Mahallesi'nin girişi, yani çarşı bildiğiniz. Fes herkesin taksi kullandığı şehir. Burada dolmuş yok. İnsanlar on dirhem gideceği yere göre kişi başı sekiz dirhem vererek seyahat ediyor. Taksi durakları yol boyunca bizdeki bildiğiniz otobüs minibüs durağı. Film sahnesinin içinde gibisiniz. Sürekli karanlık labirentler ama güvenli. Çok şükür başımıza bir şey gelmedi. Sadece gittiğiniz karanlık sokaklardan bir sağ bir sol.
My friend, just
Ha, şükran.
عفوا.
Şükran. Arada bir trafik tıkanıyor böyle. Beklemeniz gerekiyor. Çift kişi yan yana zaten iki kişi zor geçiyor. Tam bir macera sokağı. Böyle meraklı olanlar için çok hoş. Fakat istediğiniz yere çıkamazsanız rahat bir şekilde üç beş kilometre fazladan yürüyorsunuz. Hepsinin birbirine bağlandığı yüzlerce sokak düşünün.
Yer sorduğunuzda size mutlaka yardım etmek istiyorlar. Ama bazıları yardım ederken sizi götürmeye çalışırsa sonunda para istiyor. Teşekkür edip sadece yeri öğrenebilirsiniz. Bir saattir dönüyoruz sağ sol sağ sol labirentlerin içerisinde turistlerle beraber. Bir haftalık Fas turu yapanlar var. Yani Ali Hocam, bence gerek var mı bir haftaya?
Ya şöyle, Atlas Dağları'na çöle, onlar şöyle bir program uyguluyorlar. Atlas Dağları'na götürüyorlar. Böyle sekiz dokuz saatlik bir e, çöl bölgesine götürüyorlar. E, dolayısıyla takıldık burada. Dolayısıyla e, orada bir gece kalıyorlar çölde. E, o süreyi arttırıyor. Bizim e, programımızda e, Şafşavan yok mesela. Tetuan yok. Onu da ekliyorlar. Dolayısıyla böyle artıyor ama Meknes'i ekliyorlar. E, Kenitra'yı ekliyorlar. Bizim programımızda bunlar yok ama bunun bir eksikliği de yok. Dört güne de sığar rahatlıkla program.
Yani Fe, Fas için söylediğimizde önemli şehirler için dört gün rahatlıkla yeterli. Sonra imkanınız ve vaktiniz varsa bizim gibi Tanca üzerinden İspanya'ya geçmek, Endülüs'ü görmek çok mantıklı. Gördüğünüz gibi ya biz cesaret edemiyoruz millet olarak ama bakın küçücük çocuklarla kucaklarında o labirentlerin içerisinde saatlerce geziyorlar. Gerçekten ee, takdire şayan bir durum. İnsanlar dünyayı gezmeyi, yemeyi, içmeyi seviyorlar. Biz millet olarak biraz daha iş odaklı, aile, hayat odaklı ve bir, hiç bitmeyen bir telaşemiz, bir koşturmacamız var.
Biraz da yatırım tercihlerimiz farklı. Onlar gezmeyi yatırım olarak görüyor. Biz e, ev, araba konusunu biraz daha yatırım olarak görüyoruz. Biraz anlayış meselesi. Geldik.
Ve gezerken çok rahat geziyorlar. Yani biz gibi de değil, hayat tarzları gibi böyle rahat rahat, yavaş yavaş.